Öncelikle bu etkinliği düzenlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle Derya ablaya, Fatma Hanım'a ve İlkan Bey'e çok teşekkür ederim bu konuşmamı sağladıkları için. Öncelikle kolay bir hayat geçirmedim. Zor bir hayat geçirdim. Kendimi de tanıtayım ilk öncelikle. İsmim Mikail Avcı. 25 yaşındayım. Şöyle söyleyebilirim. 18 ve 19 yaşlarında ben bir yetimhaneye gittim Belçika'da. İsmi önemli değil. Orada çok çeşitli farklı insanlar vardı. Hepsinin derdi çok farklıydı. Hiçbirisi hiçbir zaman bir şeyin üzerine bağlı olarak kalmak istemediler. Yani uyuşturucu bağımlısı veyahut da herhangi bir şey. Benim istediğim şey farklıydı aslında. Ben neden o duruma geldim? Çünkü ben aile sevgisi görmemiş bir insanım. O yüzden dolayı eğer sizin evlatlarınız varsa ne olursunuz sevgisiz bir ortamda büyütmeyin. Çünkü birçok faktörler yer alabilir. Eğer insanlar, eğer çocuklar bağımlılığa yer alıyorsa en büyük ana faktör ailelerdir. Anne baba demek bu şey değildir. Ben cebine 10 euro koyayım, hadi git. Öyle değil. Biliyorum ki maalesef bazı annelerimiz, babalarımız eskiden neyi gördülerse bunu yaşatıyorlar kendi evlatlarına. Ama bu olmaması gerekiyor. Tam tersi siz ne kadar sevgiyle yaklaşırsanız o kadar çocuğunuz size bağlı kalır. Ardından siz daha çok bilirsiniz dışarıda ne yapıp ne ettiğini. O yüzden dolayı yani kusura bakmayın çok yani kolay değil bu konuşmaları yapmak. Yani o yüzden dolayı bu konuşma yapmak gerçekten çok kolay gözüküyor aslında dışarıdan bakıldığı zaman. Ben bir hayata adım atarken 19-18 yaşlarında ayrı eve çıktım. Bir gün o yatılıda kaldığım bir genç çocuk yanıma geldi. Yaklaşık 4 ay boyunca benim yanımda kaldı. Eğer ben bir tabak yaptıysam ona da bir tabak hazırladım. Bir kişi için düşünmedim, iki kişi için düşündüm. Ardından yani o genç çocuğun hikayesini dinledim. 4 tane ablası var, 2 tane abisi var. Annesi kendi kucaklarının <clears throat> Vefat etti. Şimdi ben o çocuğa ne kadar kızsam da etsem de aslında o çocuğun içinde neler yaşadığını en ufak bir fikrimiz yok. Biz mesela dışarıdan gördüğümüz zaman hani birisi alkol içtiğinde veya da herhangi bir şey olduğunda "Oğlum çekil şuradan, bu çok pis kokuyor." Ama inanın bana o adamın da tutunmak istediği bir dal var. Eğer siz o insana tutunacak bir dal vermezseniz o hiçbir zaman hayata karşı bir mücadele veremez. <clears throat> Ben nasıl başardığımı söyleyebilirim. Şöyle, şunu fark etmeye başladım. Bazı insanlar benim için mücadele ettiğinin farkına varmaya başladım. Evet, bir dönem gerçekten hayatı hiçbir şekilde umursamıyordum. Dünyadan kopuk bir insandım. Ama insanlar benim için mücadele ettiğini gördüğünde ben de o insanlar için mücadele etmem gerektiğini anladım. Ve o yüzden onlara yine bin kere hani teşekkür etsem azdır. Eğer ben bu belirli bir yaşa geldiysem onlar sayesinde gelmişimdir. Daha ne kadar konuşacağımı bilmiyorum ama dediğim gibi
Mikail, seni çok seviyoruz. Yalnız değilsin.
Eyvallah, teşekkür ederim. Yani o yüzden çok teşekkür ederim. Beni en ufak dinlediyseniz, eğer bu konuşmam size bir şey fayda sağladıysa veyahut da buradaki herhangi bir gence bir fayda sağladıysa memnunluk duyarım. Çünkü gerçekten birçok gencimiz maalesef kuytu köşelerinde yabancı madde kullanarak hayallerinden vazgeçen o kadar bin ton genç insanlar var ki, bazıları o kadar yetenekli ki farkında bile ne değiller. Yani anne babası arkasında durmadığı sürece siz bu çocuğun nasıl hayata devam etmesini bekliyorsunuz? Bekleyemezsiniz. Adamın tutunacağı bir dal vardır. O da kendisini yabancı maddede kullanarak hayatını geçindirmeye çalışıyor. Ama inanın en ufak bir sevgi verdiğiniz zaman size dünyaları verecek bir ton genç var. Tamamlayacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Thank you so very much, Mikail. Thank you. Thank